Aa, siz bugün neler yapıyorsunuz çocuklar? Kumsal, prenses anne misin sen?
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Diğer çocuklar nerede? Sohrab Ayaz nerede?
Ben bilmiyorum.
Muhammed, Roza, bunlar nerede? Kayboldular çocuklar, neredeler bunlar?
Ben bilmiyorum.
Prenses anne, sen anne değil misin?
Annem ama bilmiyorum.
Çocuklarını kaybettin.
Galiba benden izinsiz bir yere gittiler. Benden izinsiz.
İzinsiz bir yere mi gittiler?
Sen bir bak.
Hmm, onları birlikte arayalım mı?
Olur.
Arayalım. Şu yastığın altına bakalım. Yatağın ar- arkasında.
Hayır.
Hmm, kimse yok. Yastığın altına kimse girmiyor.
Acaba burada biri var mı?
Bakalım. Aç bakayım. Aa! Burada Sohrab Ayaz bebek varmış. Sohrab Ayaz bebek ne yapıyorsun?
Bunun üstünde bir şey hareket ediyor.
Hareket mi ediyor? Nerede? Ay çok korktum. Çabuk. Ay Roza.
Bunun üstünde kim var?
Roza. Bakalım.
Bakalım.
Çıkalım çıkalım bakalım burada kim var?
Çıkın.
Bir dakika kamerayı atıyorum.
Balık.
Bir tane birinin ayağı gözüküyor. Aa Muhammed. Muhammed bebek siz ne yapıyorsunuz? Ödümü koparttınız. Siz nereye gitmiştiniz çocuklar?
Çocuklar niye bu benden izinsiz saklandınız?
Anneden izinsiz bir yere gidilir mi?
Annemize şaka yaptık.
Şaka mı yaptınız? Bir daha böyle kötü şakalar yapmayın.
Yoksa size tat şeker vermem.
Çok korktuk. Evet, yoksa size şeker vermeyiz. Bir daha sakın böyle şeyler yapmayın.
Tamam. Roza nerede?
Siz ne oyun oynuyorsunuz? Evcilik mi oynuyordunuz?
Evet. Evet.
Şimdi ne oyunu oynayalım? Dans oyunu oynayalım mı?
Evet. Ben böyle.
Sırayla sırayla biri dans etsin. Hadi geçin şuraya oturun izleyiciler.
Ben, ben.
İzleyiciler şuraya yatağın üstüne otursun.
Gelin el, el kaldırsınlar.
Tamam, önce prenses anne başlasın bakalım. Kumsal. Lay la la lay. La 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 lay. <laughs> Lay la la lay. Harikasın. La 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 lay. Lay la la lay. La lay la la lay. Lay la la lay. La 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 lay. Çok iyiydin Kumsal. Mükemmel. Prenses anneyi yerine alalım.
Sıra bende.
Sıra Sohrab Ayaz'da. Sohrab Ayaz oynayalım. Şarkı. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. <laughs> Sohrab Ayaz çok komiktin. Alkış Sohrab Ayaz'a. Şimdi sıra Roza'da. Roza hadi gel. Kumi hadi sen de otur. Roza şarkını da söyle. Sar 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 makarayı mı? Biraz yüksek sesle. Vay canına. Ok atıyor. <laughs> Çok güzel. Güldürmeyin ama onu çocuklar. <laughs> Alkış Roza'ya. Sıra Mami'de. Mami, Mami seni alalım.
Ne yapayım?
Sen de bir dans oyna hadi.
Bale yapayım.
Bale.
Gel.
Bale midir?
Bale mi yapayım? Erik dalı gel.
Gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Bakma.
Gelmez. Haydi sana gelmez. El alem
Sorry nereye?
Nereye gidiyorsunuz çocuklar? Terk etmeyin sahneyi. <laughs> Ay çok komiksiniz. Mami'ye de büyük bir alkış alalım.
Lay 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 lay. Gelin buraya çocuklar. Aşağı.
Hadi aşağı inin. Annenizin sözünü dinleyin. Hadi hadi aşağı.
Size yemek vereceğim hadi.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Şeker de vereceğim.
Bir tane.
Evet, bir tane herkese.
Evet hadi.
Hakkınızı kaybettiniz biraz bugün.
Ben
İn bakalım.
İlk bakalım.
saklambaç oynayalım mı?
Anne saklambaç oynayalım. Anne bak.
Tamam.
Bak ben saklanacağım.
Prenses anne saysın.
Anne dur dur.
Ki.
Hayır ben saklanacağım.
Sonra ben sayabilir. Değil mi?
Hayır ben saklanacağım.
Tamam. Sonra ben sayar.
Ben bunun içine saklanacağım.
O.
Yerini söyleme ama. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Dur.
Roza. Roza kayboldum karanlıkta Roza. <laughs> Kumsalı buldu. Ebeleyin ebeleyin. Ebelesenize. <laughs> Aa, Roza geldi. Ebe ebe. Muhammed nerede? Muhammed yine aynı yerine mi geçmiş? Muhammed, Muhammed ama sen aynı yerine. <laughs> Yolun kapalı. Sonra ebele sorup ebele. Ebele. Ebe. <laughs> Ha ha ha.
Ben tek yaptım. Ben, ben yaptım.
<laughs> Tamam, aferin hepinize.
Ben sayacağım. Ben sayacağım.
Aa, başım çok şişti.
Ben sayacağım. Sıra sende. Bir.
Ben ben saysam.
Hayır ben.
Sessiz sessiz. Kumsal hadi gel sen say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
iki, dört, beş, altı, yedi,
Bekle
sekiz,
sekiz, dokuz.
açma.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Bu oda çok küçük ama olmuyor saklanmak. Kapıyı kapatalım. Yeter. Aç. Hepsi saklandı.
Nerede? Burası sanki biraz.
<laughs> Başka nerede olacaksınız? Ha, Roza ebeledi. <laughs> Sonra burada. Burayı burayı ama kumsal farklı, yanlış yere gidiyorsun. <laughs>
Şimdi Mamide.
Harikasınız çocuklar. Başka bir oyuna geçelim. Başka bir oyuna geçelim.
Ebelemece olmaz. Ebelemece olmaz çünkü komşular şey olabilir.
Hayır bu. Bu.
Ben mi sayayım?
Hı?
Başka oyun.
Saklambaç bu oyun, bu oda çok küçük.
Futbol oynuyorum.
Aynı yerde saklanıyorsunuz.
Ben saklanıyorum.
Hayır.
Ben dolaba saklanıyorum.
Evde futbol oynanmaz. Ne oynayalım?
Hadi.
So, evcilik oynayalım.
Evcilik oynuyorsunuz ya, bu da sizin anneniz.
Ama ben saklamıştım.
Ben saklanayım hadi.
Oyuncaklarla oyna.
Sonra biz çok tehlikeli dolaba girmek.
Ya hadi.
I-ı, ı-ı.
Aa. Hadi ben saklanıyorum.
Ne oynayalım? Ebelemece.
Neden oyuncaklarınız nerede sizin oyuncak? Aa, orada kocaman bir ayıcık varmış.
Burada.
Bakalım o ayıcığa.
Aa, benim tavuk var.
Aa, burada da tavuk. Bak sonra beyazın bir tavuğu var. Bak.
Bakayım.
Aa, kim ayıcığı attı aşağı? Prenses anne in aşağı.
Tamam.
O ses çıkarıyordu. Bir dakika ben yapacağım.
Ben de yapayım.
<laughs>
Dur dur ver ver. Ne yapacağım?
Oyuncakları indirelim mi?
Hoppa.
Çok güzel oyuncaklar.
Evet, oyuncakları alalım.
Ben size oyuncak getirdim.
Aa, burada bir Bugatti var. Bugatti. Aa.
Şu merdivende.
Evet, şöyle bir motorumuz var. Bir de böyle bir Hot Wheels otobüsümüz var.
Bir şey diyeceğim.
Aferin.
Şöyle
Burada da oyuncaklar var.
Hot Wheels Scania bir tane.
Burada da, burada da bir şey var.
Biraz trafikçilik oynayın, şey yapın.
Böyle.
Halıya dizin oyuncaklarınızı, arabalarınızı.
Bu da çekicimiz. Arabaları böyle taşıyor.
Birazcık da Oo, burada da çöp arabası var.
Burada bir şey var.
Evet, çok güzel. Bu Monster Truck Hot Wheels arabanın yeni oyuncağı.
Evet.
Yeni arabası.
Bence de.
Evet, burada cadı var. Prenses cadıyı yakalamış.
Ah.
Bir de burada bir araba var.
Evet çocuklar.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.